Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle BANDİCAM ayarlarını göstermiştim. Onda ses kaydı, ses yapma zamanım kalmamıştı. Bazı işlerim vardı. Onu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, video yerine geldikten sonra arkadaşlar, bazı videolarda sesim kısık gelebilir. Hastaydım demiştim videoda. Bademciğim şişmiş. Bu videoda video yerine geldiğimizde ayarlar diyoruz ve benim yaptığım şeyleri yapın. Burada mikrofon 2 aygıt, bunu yapın. Devre dışı önerilen bu zaten. Yani bu daha iyi. Sonra bunun ayarı üstteki mikrofon. Bunlar da üstteki mikrofon arkadaşlar. Şunlar da böyle hoparlör. Böyle bakın. Şu hoparlör olsun. Şu da mikrofon olsun. Bunun da bu hoparlör, bu mikrofon. Evet arkadaşlar, ayarlar böyle. Ben bildirimlere bakarken bir de ben webcam istemedim koymak. Yani okuldan yeni geldim. Bu video bildirimlere bakarken geldi, hemen çekmek istedim. Arkadaşlar, ben kısa yoldan yapmayacağım. Bu videoda böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.